yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimleri sırasında Elazığ'da Cumhuriyet Mahallesi'nde muhtarlık seçimi de yapılacak. Seydi Çelik yapılacak muhtarlık seçimlerinde Cumhuriyet Mahallesi'nden muhtar adayı olduğunu açıkladı. Muhtar adayı Seydi Çelik kendisiyle ilgili bilgi vererek muhtar olması halinde mahallenin sorunlarının çözümü noktasında elinden geleni yapacağını kaydetti.
bin dokuz yüz elli dokuz Gözebaşı Köyü doğumluyum, merkeze bağlı. Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Şimdi e, muhtarımız rahmetli Mustafa Bey'in vefatı dolayısıyla yedi Haziran'da yapılacak olacak e, seçimlerde bizim mahallemizin muhtarlık seçimi de yapılacaktır. Bu muhtarlığa ben de adayım. Şimdi mahallemiz Elazığ'ın en güzide mahallelerinden birisidir, Cumhuriyet Mahallesi. E, hem gün geçtikçe gelişmekte, bunun yanı sıra da sorunları artmaktadır. E, bunu da bizler e, mahalle sakinleri olarak görmekteyiz. Eğer talebi muhtarlığı e, kazanırsak, Allah kısmet ederse, bu sorunları e, ben de kamu kuruluşlarında çalıştığım için, kurumunda çalıştığım için yakinen mesele takip edeceğime eminim.
Seydi Çelik seçim çalışmaları kapsamında mahalle sakinlerinin hepsine ulaştıklarını ifade ederek diğer muhtar adaylarına da başarılar diledi. Öte yandan Seydi Çelik, mahalle sakinlerinin desteğiyle muhtar olması halinde evrak ücreti almayacağını söyledi.
Seçmen kağıdımı almaya baktım, karşı duvarda üç T L e, evrak ücreti olarak gördüm. Eğer ben kazanırsam, Allah kısmet ederse ben o üç T L'yi almayacağım mahalle sakinlerinden e, ücret olarak.